Boğaziçi Kuş Kulübü'ne hoş geldiniz tekrardan. Bugün biraz sohbet edeceğim. Bazı garip bulduğum şeylerden konuşacağım. Ee, Facebook'tan filan gruplara bakıyorum. Oradan kuş isteyen, kuş almak isteyen, kuş satan e, şey <clears throat> insanlara yorum yapacağım daha doğrusu. Bu arada sokaktan geçenlere bakıyorum. Tanıdıklar var, direkt sokak olduğu için. Burada bir küçük var. Bu uçacak gibi ama son kalan yavrumuz. Biraz şeyini her neyse. Şimdi bugün böyle uçma, tamam mı? Sakın uçma. Ee, şimdi yani neye değineceğim? Aa, uçtu. Şimdi uçmayı öğrendi. Tamam artık. İnsanlar kuş almak istiyor. Doğrudur. Hele bu pandemide daha da insanlar sıkıldı. Dost istiyorlar eve, bir hayvan istiyorlar. Seveyim, uğraşayım, büyüteyim, alıştırayım. Evet ama işte kuşların da piyasa, sadece kuşların değil aslında. Baktığımızda domatesin bile piyasası arttı. <laughs> Bugün karpuz on iki lira kilosu. Erik kırk lira. Yani arka bahçede erik ağacımız var, erikleri var. Ama pazarda kırk lira. Eskiden beş liraya alıyorduk kilosunu. Daha belki erken ama yine de bu kadar pahalı değildi. Yani diyeceğim o ki kuşlar da çoğaldı. Sonuçta dolarla oluyor bunlar da. Yemleri, suları, vitaminleri. Halbol böyle olunca ee, tabii bazı üreticiler aşırı para söylüyorlar fiyatları ama ama yapacak bir şey yok. Artıyor yani. Her şey gibi bu da artıyor. Her şeyin bir değeri vardır yani. Her Şimdi piyasada yani muhabbetten başlayayım yani. Bu muhabbetler nedir? Yerlisi vardır, çeki vardır, e, İngiliz'i vardır, şovu vardır, jumbosu vardır, üst düzeyi vardır, alt düzeyi vardır. Yani şimdi çek veya yerliler şu an pet shoplarda soruyorum. Önüme gelen pet shop'a soruyorum fiyatları. En düşüğü yüz elli lira pet shoplarda. Üreticilerden alıyorlarsa yetmiş lira, altmış lira. Çok toplu alıyorsa belki elli liraya daha aşağı bulamaz. O da zor yani. İthal geliyor daha çok. Daha uygun getirmeye çalışıyorlar ama bu anladığım kadarıyla bu sefer ithali de çok ucuza getirememişler. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi birisi yazıyor. Diyor ki Facebook'a, Şöyle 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 şov istiyorum ama fiyatı abartılmamış olsun. Emin mübarek insan. Şov muhabbet istiyorum diyorsun. Bak tekrar altını çiziyorum. Şov muhabbet istiyorum diyorsun. Ve diyorsun ki fiyatı abartılmamış olsun diyorsun. Yani şimdi kelimeye bir bakabilir miyiz? Şovun Türkçe karşılığı gösteriş, gösterme. Yani şov ya şov. Türkçe'ye de gel gelir anlamı. Şov diyorsun. Gösteriş amaçlı bir kuş. Ve bunların zaten kuşa baktığında tipi bile abartı. Fiyatı nasıl abartı olmasın? Bugün şovları beş yüze de satan var. altmış bin liraya da satan var. Yani ne olacak peki abartılmamış şov? Burada da hak veriyorum, üreticiler deliriyor. iki yüz liraya getir şov, ben otuz beş tane <laughs> alayım diyor. Yani biraz tuhafsınız. Bak iddia ediyorum da o şov isteyen insanın maaşı asgari ücrettir. Asgari ücret alıyor ama şov istiyor. Kusura bakma yani senin üç bin lira maaşın varsa senin alacağın kuş yerli muhabbettir. yüz elli liranı verirsin. yüz elli iki yüz lira da kafesine verirsin. Bir o kadar da yem alırsın, vitamin alırsın. Veteriner ücretin çıkar, cart curt çıkar. E sen şimdi gidip bir şova beş yüz liraya yatırırsan en aşağı, sen bu şova gidip nasıl bir kafes alacaksın? Yani bizim milletimiz ayağını yorganına göre uzatmayı yapamadı. Yani hepimiz böyleyiz belki. Evet. Ama bunu öğrenmemiz lazım. Adam Jako istiyor. Diyor ki uygun yollu Jako istiyorum. Kırmızı kuyruk olacak. Yavru olacak ve e, birkaç kelime bilecek. E nasıl olacak o iş? Yani bu hayvanlar şu an en kötü Jako, Jako beş bin altı bin liraya satılıyor. E bunu duyunca çok diyor. E mübarek adam, senin maaşın on beş bin lira değilse sen Jako alamazsın ki, o hayvana da yazık, senin bütçene de yazık. Etrafındaki insanlara da yazık yani. Yani çok saçma geliyor bana.
Her şeyin bir piyasası vardır. Adam sana dört yüz liralık piyasası olan bir şeyi e, on bin lira mı çekiyor? Veya ne bileyim dört yüz lira on bin lira çok abartı. dört yüz liralık şeyi bin liraya mı söylüyor? Yani bunun ilk önce bir piyasasını araştırın. Benim gördüğüm kadarıyla en fazla aralarında yüz lira oynuyor. Yani bir kuşun fiyatı dört yüz, dört bin mi piyasası? Birisi dört bin üç yüze satıyor. Birisi üç bin dokuz yüze, üç bin sekiz yüze satıyor. Serbest fiyat, her piyasa isteyen her şeyi satabilir. Yani benim anladığım kadarıyla bu isteyenler beş bin liralık kuşu iki bin liraya getirmeye çalışıyor. Olmaz kardeşim. Olmaz, kusura bakmayın. Jako alacaksanız on beş bin lira geliriniz olacak. Ki altı yedi bin liraya verebilirsiniz. O da en şey yani. Çünkü onun gideri var, büyük kafesi var, yemi var, vitamini var, hasta olur veterineri var. Bugün ilk köpek alın. Bir köpeğin aşısı, bir kedinin sadece kuş için değil her hayvan için ya. Hatta çocuk için bile böyle. Ya hadi insan farklı bir şey tabii de. Yani böyle saçma şeyler oluyor. Onun için önce ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Diyeceğiz ki bizim, ben bir tane kuş almak istiyorum diyeceksiniz mesela. Benim bütçem nedir? Kuşa verebileceğim maksimum ücret nedir? Kafesiyle birlikte ben kuşa üç yüz lira veriyorum. üç yüz lira bütçem var diyorsanız, kuşa verebilecek ayırdığım bütçem üç yüz lira diyorsanız, sizin alabileceğiniz kuş çek veya yerli muhabbet kuşudur. Ya da kanaryadır. Ötesi olmaz yani. Çünkü yüz elli lira kuşa vereceksiniz. En kötü kafesi, en ucuz kafesi de yüz elli lira vereceksiniz. Ki o bile zorluyor yani, gördüğünüz gibi. Yemi açık kalıyor. Yani sizin şimdi bir sevda papağanı, bir cennet papağanı alabilmeniz için öncelikle bin lira cebinizde olması gerekiyor. Kuşa vereceksiniz üç yüz elli, dört yüz elli, bazıları beş yüz elliye, beş yüze satıyor. Yani kuşun piyasası şu an aralığı sevda ve cennetin. Cennetin biraz daha pahalı. Sevdanın, yani ortak diyorum, sevda ve cennetin piyasası üç yüz beş yüz arası. Sizin bu kuşu verebilecekseniz, bu kuşu almak istiyorsanız bin lira bütçeniz olacak. üç yüz lira, dört yüz lira kuşa vereceksiniz. üç yüz lira kafese vereceksiniz. Büyük kafes ister.
Ne etti? altı yüz etti. yüz lirasını da vitamine, yeme, cart curt harcadığınızda yaklaşık yedi yüz sekiz yüz lira bir paranız çıkacak elinizde. iki yüz liranızı da cebinize koyun da ne olur ne olmaz parası olsun <laughs> yani, değil mi? Yani ben şimdi şov almak istiyorum. Jumbo daha doğrusu. Tam üst vasıf şov istemiyorum. Çünkü üretimleri zor. Ben de onlara vereceğim şimdi. Bütçemi ayarladım. Bir şeyi vardır. Usulü vardır her şeyin. Gidip onlara yavrudan alacağım. beş altı yedi tane. Neyse şeyi o ortak uygun piyasasına göre üç aşağı beş yukarı vereceğiz o fiyatı. Ama gidip de yok böyleydi, yok şöyleydi, sen böyle abarttın. Abartabilir arkadaşlar. Herkes her şeyi abartıyor. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani demek istediğim o. Fazla abartınca tabii insanlar da şey... Yani şimdi şöyle, ülke olarak da biraz zor durumdayız. Pandemiden dolayı. Ama her şey pahalı yani. Eskiden bunları bundan beş altı sene önce, belki daha eskiyken yüz liraya satıyorlarmış. O zaman ben de bilmiyordum. yüz şimdi oldu dört yüz lira. E ne yapalım? Eskiden on yıl önce karpuzun fiyatı, eriğin fiyatı iki liraydı kilosu. Şimdi gidiyorum kırk lira. <laughs> Yapacak bir şey yok. Eskiden Adidas ayakkabı alırdım. iki tane. dört yüz lira verirdim. Şimdi iki tane Adidas Nike ayakkabı alırım. Veririm iki bin beş yüz lira. <laughs> Bir mi? Değil. Yapacak bir şey yok. Yani dünya düzeni sağ olsun diyelim. <laughs> Yapacak bir şeyimiz yok. Oy benim güzelim. Oy oy oy. Bu benim bilekliğim var bunda. Kayıt altı görünüyor mu? Aa, şöyle yap. <laughs> Ayağa bak, görünüyor. Bunu rezerveye koyuyoruz. İşte diğer kardeşleri ikisi satıldı. Yani verdim. Bir tek bu kaldı. İsteyenler olursa bunu da veririm. Çünkü şovlara, jumbolara bir bütçe <laughs> ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Oy. Bunu yerine koyayım şimdi. Mesela bu çek muhabbet kuşu. Göstereyim şöyle. Görünüyor mu? Aman kaçacak kaçacak. Çok yaramaz bir oğlan. Çok tatlı. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı şu anda yüz elli liradır arkadaşlar. Bu kuşa gelip de sorup derseniz ki ya eskiden muhabbet elli liralık kuş derseniz alamazsınız. <laughs> Artık bu kuşlar e, üreticilerde yüz yirmi yüz elli, bazen yüz belki bulursunuz. E, pet shoplarda yüz elli iki yüz, yüz elli yüz yetmiş beş diyeyim. yüz yetmiş beş de var, iki yüz de var.
Onun için ona göre piyasaları bilelim, araştıralım. Sonra siz üzülüyorsunuz. Sonra siz üzülünce bizlere hakaret ediyorsunuz. Kızıyorsunuz. Canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Herkes zor durumda yani. Evet, bu arada e, dünkü videomuzda temizliği anlattık buraların. İşte kafesi temizlediğimi gösterdim size veya yeri, odamızı temizlediğimi gösterdim. Şimdi yine leş gibi oldu. Tekrardan ee, bir temizlik yapmam gerekiyor. Tekrardan yapacağım. Birkaç e, elektrolit veya böyle sağlıklı şeyleri videolarını çekmek istiyorum. Elektrolit veya e, yem, ekşi maya. Yani birkaç video gelecek. Şimdi belki onları da çekerim. Bakalım. Şimdilik bu kadar olsun. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Gerçi derdim değil de insanlar kavga edip üzülmesin diye yapıyorum. Yani ben kimseyle kavga etmiyorum. Üzmemeye çalışıyorum. İlgilenmeye çalışıyorum. Ama unutmayalım ki ben de bir şeyim yani. Ne söylenir? Emir kuluyum mu denir? Ne denir? E ben de bazı şeylere mecbur kalıyorum. Şimdi ben dört yüz liraya aldığım her kuşu üç yüz liraya satıyorum yani. Hepsi bana zarar oluyor ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yani ben şimdi dört yüz liraya aldığım kuşu üç, iki yüz liraya satamam ki. Olmaz ki. Ben o zaman <laughs> burayı komple kapayım yani. Üretici kalmaz böyle olursa. Bir de kızıyorlar. Üretmek, şey etmek. Yani üretmek, o zaman ne yapalım? Üretmeyelim. Keşke üret, üretmeseydik. Keşke bu kuşlar hep doğal ortamında olsaydı. Yani benim de gönlüm onu isterdi ama o binlerce mi yıl mı diyeyim, yüzlerce yıl mı diyeyim almışlar bunları mutasyona uğrata uğrata, genlerini kıra kıra ev hayvanı yapmış. Ne yapalım? Çöpe mi atalım? Salalım da ölsünler mi? Yapacak bir şey yok. Dışarıdan kuş alıp kafese atmıyoruz tabii ki. O hem günahtır hem yazıktır. Böyle bir şey olamaz. Ama şimdi ben bunları üretmezsem, bizim gibi üreticiler üretmezse ne olacak? İthal kuş gelecek. O beterdir yani. Hastalık bulaşır, iyi bakılmaz. Hayvanlar sıkış tıkış gelir. Yani biz bu işin kurtarıcısı gibi bir şeyiz yani. Bizim değerimiz bilinmiyor. Yerli üreticilerin. Kızılıyor, ediliyor ama yani sıkıntı.
Burada en azından bu hayvanlar mutlu. En iyi şekilde besliyoruz. Bizim sizin yiyemediğimiz şeyleri veriyorum ben burada bunlara. Şimdi elli küsür, kırk küsür baharat, tohumdan yaptığım bir mama hazırlıyorum. Mamanın hazırlanması on beş gün sürüyor. on beş gün mayalama, un yapma, tekrar hamur yapıp hamuru mayalama, pişirme, kurutma, ee, un şey haline getirme, mama haline getirme. Yani uğraş. Ben şimdi bu hayvana, verdiğim hayvana sonuna kadar güvenirim. Siz de iyi bakarsanız hiçbir sıkıntısı olmaz. Yani bu kuşlarda en önemli şey e, yuva temizliğidir. Stresten uzak tutacaksın. Düzenli besleyeceksiniz. Düzenli besleme. Yani doğru gıdalarla besleme daha doğrusu. Bir de şu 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 suluklar var ya, şu suluklar. Hele bu yazın ve yemlikler. İşte onlar tüm kuşları aslında kuşların yüzde seksenini bu suluklar hasta eder. Nasıl hasta eder? Siz bunu her gün temizlemezsiniz. Bu suluğun içinde parazitler, bakteriler, pislikler ürer de ürer. Bir de yazın sıcak. E bir de plastik mübarek bu. Camını yapmazlar. Yapılmaz da zaten. Hiç mantıklı olmaz. Ondan dolayı iyi bakmak lazım. Her türlü hayvana. Kendinize bile iyi bakın. Siz de hasta olursunuz kötü sudan içerseniz. <laughs> Hepimiz için böyle. Hepimiz canlıyız. Hepimiz biyolojik olarak aynıyız aslında. Hepimizin hücreleri, kökleri, organları benzer. Onun için kendimize de kuşlarımıza da iyi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.